Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir'den güzel bir fotoğraf geldi tatilden arkadaşlar. Afra Saraçoğlu Mert Ramazan Demir'in İtalya'da fotoğrafını çekti. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Arda arda güzel paylaşımlarımız olacak. Zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden haberdar olabilecek arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazın arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu'nun güzel paylaşımları var arkadaşlar. Kimler izlemediyse kanalıma girip o görüntüleri de izleyebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve bizi takipte kalmayı sakın unutmayın. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.